Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Gemini'nin ne olduğunu göstereceğim. Şu Gemini dediğimiz şey e, bir tane Google'un yaptığı yapay zeka. Aynı zamanda eskiden bu Bard'tı. Tabi sonradan e, buna Gemini ismini verdiler. Mesela ekmek neyden yapılır dedim. Burada ekmeğin nelerden yapıldığını falan gösteriyor. Tabi bunun e, Gemini'nin verdiği bazı şeyler doğru olmayabiliyor, bazı bilgiler. O yüzden onları e, Google'dan arıyorsunuz. Buradaki Google şeyinden, butonundan. Buradan paylaşabiliyorsunuz. Buradan yanıtı değiştiriyorsunuz. Burada kötü yanıt, burada da iyi yanıt verme oluyor. Mesela yanıtı değiştir dedim. Daha gündelik, daha basit. Ben en çok bunlardan daha basiti kullanıyorum. Mesela e, mesela e, Google Gemini'ye bir tane fotoğraf attınız. Solmuş bir çiçeğin fotoğrafı. Ve dediniz ki bu, bu bitkiyi nasıl yeniden iyileştirebilirim? O da size cevabını verecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.